Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump kripto bombasını açıkladı. Açıklamanın ardından işte bu kriptolar fırlayışa geçti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Dijital Varlıklar Başkanlık Çalışma Grubu'na kripto stratejik rezerv konusunda ilerleme talimatı verdi. Trump ilk olarak XRP, Sol ve ADA'nın ABD yapımı kripto paralar olarak kabul edildiğini ve stratejik rezerve dahil edilecek 3 varlık olduğunu söyledi. Başkan ilk duyurusunda piyasa değeri bakımından en büyük iki kripto para olan Bitcoin ve Ethereum'u isimlendirmedi. Ancak kısa bir süre sonra bir açıklama daha yaptı ve rezervin bu varlıkları da içereceğini, bunların rezervin kalbinde olacağını belirtti. Trump, sosyal medya platformu Truth Social Sunday'de yaptığı açıklamada bu adımın ülkeyi dünyanın kripto başkenti yapma girişimi olduğunu da sözlerine ekledi. ABD kripto rezervi Biden yönetiminin yıllardır süren yolsuz saldırılarının ardından bu kritik endüstriyi yükseltecek. Bu nedenle dijital varlıklar hakkında yürütme emrim başkanlık çalışma grubuna XRP, Sol ve ADA'yı içeren bir kripto stratejik rezervi üzerinde ilerlemesini emretti, dedi. Trump'ın paylaşımının ardından Bitcoin'in fiyatı 94 bin doların üzerine çıkarken Ethereum'da %12'ye yakın artış gösterdi. Bu kısa süre içerisinde XRP 2.96 dolara, Solana 178 dolara, Cardano ise 1.14 dolara kadar yükseldi. Diğer kripto paralar da yükseliş dalgasına bindi ve etkileyici yükselişler kat etti. Örneğin sektörün öncü meme coin'i Dogecoin gün içerisinde %12.2 arttı ve 0.24 dolara kadar çıktı. Toplam kripto piyasa kapitalizasyonu ise 3.2 trilyon doların üzerine çıktı. Birçok kripto para yatırımcısı Başkan Donald Trump'ın 7 Mart'ta ilk Beyaz Saray kripto zirvesine ev sahipliği yapacağı anı bekliyor.